Beşiktaş Teknik Direktörü Sergen Yalçın'ın transferde rol oynadığı ender isimlerden biri Gökhan Sazdağı'ydı. Tecrübeli sağ bek, milli ara sonrasında oynanacak Gençlerbirliği müsabakasında sarı kart cezalısı. Yani sahaya çıkamayacak. Alınan bilgilere göre, onun yerine Jonas Svensson forma giyecek. iki bin otuza kadar M U K A V E L E Schalke'den altı milyon euroya alınan Taylan Bulut ise yedek bekleyecek. on dokuz yaşındaki sağ bekin, Sergen Yalçın tarafından henüz yeterli görülmediği konuşuluyor. bir nokta sekiz sekiz boyundaki futbolcuyla otuz Haziran iki bin otuz tarihine kadar mukabele yapılmıştı. Böyle devam ederse uzun süreli kontrata rağmen Taylan kadroya giremezse yakın zamanda onunla ilgili radikal kararlar alınabilir. Genç futbolcu şu ana kadar ligde sadece Eyüpspor'la oynanan mücadelede beş dakika forma giydi. Alanyaspor, Başakşehir ve Göztepe sınavlarında yedekti. Kocaelispor ve Galatasaray'a karşı ise kadroya alınmadı.